Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Xiaomi telefonlarda Instagram üzerinden nasıl kolaylıkla video indirilir onu göstereceğim. Şöyle Instagram'a geçelim. Videomuzu paylaş kısmına basalım. Altta bağlantıyı kopyala var. Bağlantıyı kopyalaya basıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra buradan çıkalım. Mi video var arkadaşlar. Mi videoya geçelim. Şu arama kısmına bağlantıyı kopyala şey yapalım, yapıştıralım. Ondan sonra arama kısmına tıklayalım. Videomuzu buldu arkadaşlar. Şu indir kısım var yine sağ altta, ona tıklayalım. Buradan arkadaşlar seçilene şey yapalım arkadaşlar. Ondan sonra indirelim, basalım. Videomuzu indirdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada videomuz. Yeniden adlandır veya paylaş. Gördüğünüz gibi. Videom bu kadardı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.